Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robux veren oyunlara bakacağız arkadaşlar. Yanımda Çınar ve Rüzgar var. Zaten Yiğit Şen Türkiye'de kanalımıza da onlarla çektiğimiz içerikli Freddy oyunlarıyla tanırsınız. Arkadaşlar, bir takipçim demiş ki abi Robux veren oyunları gösterir misin demiş. Ben şimdi buldum arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar. Benim arkadaşım buradan Birkan arkadaşım 22 Robux kastı. Şimdi indirelim arkadaşlar. Ben indirince geleyim. Evet arkadaşlar, oyun yüklenmiş arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Güvenilir, gerçekten güvenilir bir oyun. Ama size birkaç iş yaptıracak arkadaşlar. O işleri yapmazsanız giremezsiniz. Şimdi biz buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu maçı oynuyorsunuz. Tabii ben level 1'im, istesem kasarım da. Şurada Robux ihtiyacı var arkadaşlar. Ben 48 kasmışım arkadaşlar. Quest'lerde görevleriniz var arkadaşlar. Bu görevleri yapabiliyorsunuz. Sonra buradan Earn Roblox Rubins'e tıklıyorsunuz. Benim 48 var. Ben bunu 150 yapıp videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar şuradan çekiliyorsunuz. Burada siz böyle şeyler puan kasma yerlerine götürüyor. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Şu muydu? Okey diyelim. Dur, okey diyeceğiz. Video çıkarsa durduracağım. Hı. Arkadaşlar şimdi orada Rubins'in yanında bir şey var. Onu tıklayın arkadaşlar. Sizi bir siteye atıyor. Bu sitede arkadaşlar Roblox Miner My Rabbit. Benim 48'im var. Arkadaşlar. Bir Robux almak istiyorsanız 150 Robux'e bir Robux veriyor size. Ben bunu kasıp videosunu atarım arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha yok ama benim. Kasarsam alabilirim. Kasarım ben. Videosunu da atarım. Buna basıyorsunuz. Siz de şöyle hesap isminizi veriyorsunuz. Onun dediği bir grup var. O gruba katılıyorsunuz. Oradan size bir Robux'u veriyor. Böyle bir sürü oyun var. Şimdi diğer oyunlara geçelim. Ben indirmeyeceğim. Bir tek bunu indirdim şimdilik. Ben bir videoyu durdurup... Arkadaşlar sadece bu yok arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Ama hepsini oynamayın arkadaşlar. Şurada bakın. Burada Super Sling Free Robux Night Pleasure çekmiş. Sonra Stack Hover Buy Free Robux. Sonra Bonje Bloons Free Robux. Free Robux Lotto 2020. Strong Granny with Robux veriyor. Bunların hepsini ben oynadım neredeyse. Şöyle gördüğünüz şu da oyun bakın. Şu oyun da bak şu an karalı olan şu an bu. Bu oyunu da indirin arkadaşlar. Bunların hepsi Robux veren oyunlar arkadaşlar bazıları. Benim gösterdiklerim mesela şu var. Araba oyunu var. O araba oyunu da indirirseniz o da veriyor. Bu da veriyor. Gerçekten veriyor ama. Ben bunun 150'sini kasıp videosunu da atarım. Ve bugün bu kanalda arkadaşlar video gelebilir. Eğlence videosu amaçlı.
Yorumlara ne çekeceğimizi yazın arkadaşlar. Gösteriyorum. Bakın bir sürü oyun var böyle ücretsiz Robux veren. Bundan oynayarak Robux'unuzu kasın arkadaşlar. Hepinizi buradan çok seviyorum arkadaşlar. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Bay bay.